Merhabalar. Bugünkü kitabımız Uykudan Önce Öyküler kitabı. Yine Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan bir kitap. İçinde güzel öyküler var çocuklar için. Bakalım neler varmış öyküler olarak. Gördüğünüz gibi Unutkan Atik, Baykuşlar Geç Yatar, Kivinin Ağaç Evi diye başlayan öyküler var. Her bir öykü çok güzel. Büyük resimleri var. Uykudan önce eğlenceli bir kitap. Her öyküde de küçük bir mesaj içeriyor. Mesela burada oyuncaklarını toplamayı unutan bir çocuk daha sonra hiçbir şeyi unutmamaya başlıyor Unutkan Atik'te. Baykuşlar Geç Yatar'da geç uyuduğu zaman bir şeyleri yapamayacağını gören bir baykuş var. O yüzden erken yatmanın önemine değinilmiş oluyor. Bunun gibi güzel öyküler, resimleri çok güzel. Çocuklar çok seviyorlar. Yine tavsiye edebileceğimiz bir kitap. İlk kitabım Uykudan Önce Öyküler kitabı.